Pilot takım uygulaması son yıllarda epey yaygın bir uygulama haline geldi. Uluslararası ya da yerel anlamda büyük olan bazı takımlar oynatmadıkları oyuncuları gelişimini sekteye uğratmama adına bu pilot takımlara gönderiyorlar. Bunu sadece 5 büyük ligdeki dev takımlar yapmıyor. Ülkemizdeki sözü geçen bazı takımlar da yapıyor. Biz de bugün bir zamanlar ülkemizdeki büyük takımların pilot takımı olan kulüpler şu anda ne yapıyormuş buna bakacağız. Abone olarak aramıza katılmış ve videoyu beğenmişseniz lafı çok da uzatmadan başlıyoruz. Keyifli seyirler. Galatasaray taraftarının büyük umutlarla başkanlık koltuğuna getirdiği Burak Elmas takımın çehresini değiştirecek birçok planı olduğunu iddia ediyordu. Bu planlardan bir tanesi de pilot takım uygulamasıydı. Burak Elmas'a göre Galatasaray borçlarından arınabilmek için yetiştirici bir kulüp olmalıydı. Zaten Burak Elmas döneminde yapılan transferler de buna işaret ediyordu. Nelson, Boey, Barış Alper Yılmaz, Berkan Kutlu, Halil Dervişoğlu, Cicaldau ve Olimpiu Morutan gibi tamamen genç oyunculara yönelmişlerdi. Takımda süre bulamayan gençlerin forma şansını artırabilme adına o günlerde TFF 2. Lig'de bulunan Niğde Anadolu Futbol Kulübü kulüp bünyesine kazandırıldı. Zaten satın alımın gerçekleşmesinden kısa bir süre sonra içerisinde aslan figürünün bulunduğu sarı kırmızı renkteki bu logoya geçildi. Berk Balaban, Eren Aydın, Yiğit Demir ve Atalay Yıldırım gibi altyapıdan çıkmış bazı oyuncular Niğde'ye kiralık verildi. Tabi sonrasında Burak Elmas adına işler pek de iyi gitmeyecekti. Takım lig tarihindeki en kötü sıralamasını alırken 6 ay sonra başkanlık seçimi yapılmış ve Elmas yönetimi koltuğundan indirilmişti. O günlerden sonra Niğde içinde işler hiç iyi gitmedi. 21-22 ve 22-23 sezonlarında art arda küme düşerek bölgesel amatör lige geriledi ve geçtiğimiz yıl lig sistemine katılmadı. Şu anda kulübün sportif bir faaliyeti bulunmuyor. Galatasaray'ın yaklaşık 20 yıl önceki pilot takımı olan Beylerbeyi Spor'la devam ediyoruz. 1911 yılında İstanbul'un Beylerbeyi semtinde kurulan Beylerbeyi Spor, 2003 yılında Özhan Canaydın başkanlığında Galatasaray bünyesine katıldı. %70'i satın alınan kulüp Galatasaray'ın pilot takımı olacaktı. 6 yıl boyunca iyi kötü pilot takımlık yapmasının ardından 2009 yılında Galatasaray bünyesinden çıkarıldı. Galatasaray bünyesine katıldığında 3. ligdeyken 2008 yılında 2. lige çıkmıştı. Daha sonra yeniden TFF 3. lige düşen Beylerbeyi bir zamanlar Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti ama o iş olmadı. Günümüzde İstanbul Amatör Ligi'nde mücadeleye devam ediyor. 98 yılında Değirmendere Spor adıyla kurulan kulüp 2008 yılında Trabzonspor'un pilot takımı yapılmıştı. Pilot takım yapıldığında kulübün adı Trabzon Karadeniz Spor şeklinde değiştirildi. 2010 yılına gelindiğinde ise çoğunluğun bildiği halini yani 1461 Trabzon halini aldı. 1461 ifadesi biliyorsunuzdur Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon şehrini fethettiği yılı temsil ediyor. O günlerde TFF 2. Lig'de bulunan 1461 Trabzon, Trabzonspor'un desteğini alınca o seviyelerin kalıcı takımı haline geldi. Hatta bir dönem TFF 1. Lig'e Yükselmiş ancak geri düşmüştü. Bu süreçte TFF 1461 Trabzon, Anadolu Selçuklu Spor ve Polatlı Buksaş'a bir takım uyarılarda bulundu. Farklı liglerle bağlantıları olan takımlarla ilişkilerini kesmelerini istiyorlardı. Anadolu Selçuklu Spor Konyaspor'un, Polatlı Buksaş ise Osmanlı Spor'un pilot takımıydı. Tekrar 1461 Trabzon konusuna dönecek olursak Trabzonspor Uğurcan Çakır başta olmak üzere birçok genç futbolcuyu bu pilot takıma kiralık olarak veriyor ve geliştiriyordu. İlerleyen yıllarda kötü giden 1461 Trabzon, Trabzon 2. Amatör Ligi'ne kadar geriledi ve artık liglere katılmıyor. Şu anda TFF 2. Lig'de gördüğünüz 1461 Trabzon Futbol Kulübü aslında başka bir takım. 1986 yılında kurulan bu takımı Hekimoğlu Trabzon adıyla biliyorduk. Diğer takım liglere katılmamaya başlayınca 2021 yılında 1461 Trabzon Futbol Kulübü şeklinde ismi değiştirildi. Trabzonspor kiralık gönderdiği oyuncularla bu yeni takıma da destek veriyor. Batuhan Kör, Kerem Baykuş, Hakan Yeşil gibi bazı oyuncular 1461 Trabzon'a kiralık verilmişti. 1947 yılında Sanayi Barbaros Spor adıyla kurulan Ankara ekibi Gençler Birliği'nin ikinci takımıydı diyebiliriz. Zaten ilerleyen yıllarda Gençler Birliği Oftaş adıyla mücadele vermiş, hatta bu isimle Süper Lig'e yükselmişti. Süper Lig'deki ilk sezonunda Gençler Birliği'nin 4 sıra gerisinde 11. olan kulüp için tartışmalar başlamıştı. Futbol otoriteleri aynı tesisi kullanıp aynı kulübe ait iki futbol takımının aynı ligde yer almasını futbol adına uygun görmüyorlardı. Bu tartışmaların ardından kulübün adı Hacettepe olarak değiştirilip kendisi için tasarlanan mor beyaz logoya geçiş yaptı. Zaten o sezonun sonunda küme düştü. Düşüş bir türlü önlenemedi. Günümüzde Ankara Süper Amatör Ligi'nde bulunuyorlar ama liglere katılmıyorlar. Zaten kulübün 2023 yılında kapandığı açıklanmıştı. Kapanmadan önce Gençler Birliği'nin B takımı görevini üstlendiği için genelde genç oyuncularla sahaya çıkıyordu. Sırada kesin olan bir bilgi değil bir iddia var. 2023 yılında yani Ümraniyespor'un Süper Lig'den düştüğü yılın yaz aylarında Beşiktaş'ın kırmızı beyazlı kulübü satın alacağı iddia edilmişti. O zamanlar Beşiktaş'ın başkanı Ahmet Nur Çebi'ydi ve bu satışın gerçekleşmek üzere olduğuna dair medyaya haberler düşüyordu. Ancak sezonun ortasında Ahmet Nur Çebi yönetimi yerine Hasan Arat göreve geldi ve satın alım işlemi nihayete ermedi. Bugünlerde TFF 1. Lig'deki maceralarına devam ediyorlar. Yine bir iddia ile devam ediyoruz. Günümüzde İstanbul Süper Amatör Ligi'nde bulunan Gazi Osman Paşa Spor 2010'lu yılların başlarında TFF 2. Lig'de bulunuyordu. Tam da bu yıllarda Beşiktaş'ın Gazi Osman Paşa Spor'u satın alıp pilot takım yapacağına yönelik haberler servis edilmişti. Fakat aynı şekilde bir sonuç çıkmadı. O yılların ardından Gazi Osman Paşa Spor Amatör Lig'e kadar geriledi. Ayrıca aynı dönem Altay'ın da Beşiktaş'a pilot takım olabileceği konuşulmuş ancak dönemin yöneticileri bu iddiaları yalanlamıştı. Sırada bir haber yok. Resmiyete dökülmüş bir işbirliğinden bahsedeceğiz. 2015-2016 sezonunun başında Beşiktaş'ta pilot takım anlaşması imzaladığını açıklayan Bayrampaşa o günlerde 2. Ligde mücadele veriyordu. Ağırlıklı olarak Beşiktaş'tan kiralanan oyuncularla maçlara çıkıyorlardı. Beşiktaş'tan gelen oyuncular maaşlarını siyah beyazlı kulüpten aldığı için sıkıntı yaşanmıyordu. Fakat diğer oyuncuların maaşları sürekli aksıyordu. Sonrasında 3. Lige, oradan da Amatör Lig'e düşüldü. 2020 yılında ise kulübü Ethem Sancak isimli bir iş insanı satın aldı ve pilot takım uygulaması bitirildi.
2023 yılının Nisan ayında bu defa Fenerbahçe Bayrampaşa için devreye girmiş ancak anlaşma sağlanamamıştı. Bayrampaşa Spor'un teknik direktörü Engin Korukır, Fenerbahçe Bayrampaşa Spor'u satın almak için teklif yaptı. Bu süreç bizden önce gelişmiş ancak imza aşamasında anlaşma olmamış. İlerleyen süreçte neler yaşanacak bekleyip görmek lazım demişti. Bu arada Bayrampaşa az önce bahsettiğim ve alınması planlanan Gazi Osman Paşa'nın ezeli rakibidir. 7 yıl boyunca Fenerbahçe'nin başkanlığını yapan Ali Koç göreve geldiğinden beri Balkanlardan bir kulüp satın alıp Fenerbahçe'nin pilot takımı yapmak istiyordu. Özellikle Tadic ve Dzeko'nun takıma kattığı havanın ardından 2023 yılında bu isteği daha da kabarmıştı. Sırbistan'dan Novi Pazar'ı ve Kuzey Makedonya'dan Vardar'ı satın almak istemiş ancak nihayete erdirilememişti. Novi Pazar Fenerbahçe'nin kardeş takımı fakat pilot takım olmak yerine işbirliği içinde olmayı tercih ettiler. Hatırlarsanız Omar Fayed ve Jin Hojo Novi Pazar'da kiralık olarak oynamışlardı. Vardar ise bir zamanlar Fenerbahçe'nin sürpriz bir şekilde elendiği bir takımda. Kısa bir dönem Makedonya 2. Ligine düşseler de günümüzde 1. Lig'de bulunuyorlar. Ali Koç'un Balkanlar dışında özellikle Avrupa'nın ileri gelen ülkelerinin alt liglerinde bir pilot takım alma hayali vardı. 2021 yılının Eylül ayında Haber Global'de katıldığı bir programda Portekiz 2. Liginden takım baktıklarını ama bu takımların sadece alsat yaparak ayakta kalabildiklerini söylemişti. Ayrıca Almanya'dan ve ülkemizin alt liglerinden de takım bakıldığı ama benzer bir durumun söz konusu olduğunu eklemişti. Ali Koç o programda Kulüpler Birliği'nin istediği tarzda bir rezerv lig kurulmadığından bahsetmişti. Bunun üzerine geçmişte bir rezerv lig kuruldu ama Kulüpler Birliği'nin isteğinden dolayı devam ettirilmedi ve günümüzde Süper Lig'in bir rezerv ligi bulunmuyor. Aslında rezerv ligimiz olsa pilot takım uygulamasına duyulan ihtiyaç büyük oranda giderilebilir. Sonuçta takımlarımız neden bir pilot takıma ihtiyaç duyuyor? Oynatamadığı genç oyuncuları oynatabilmek için. Rezerv liglerde bu amaca hizmet ediyordu. Ali Koç'un görüştüğü pilot takımlarla devam edelim. 2022 ve 2023 yıllarında Fenerbahçe'nin TFF 2. Lig takımlarından Karacabey Belediyespor'un %50 hissesini alıp bu kulübü pilot takıma dönüştüreceği iddia edilmişti. Hatta konuyla ilgili Karacabey Belediye Başkanı Ali Özkan şu an için somut bir durum yok. Fenerbahçe Spor Kulübü ile görüşmeler devam ediyor demişti. Fakat sonrasında iki takım arasında organik bir ilişki kurulmadı. Biraz daha eskiye gidelim. 2018 yılında Ali Koç başkanlık koltuğuna oturduğunda Kırklareli Spor için de aynı iddiaları okumuştuk. TFF 2. Lig'de bulunan Kırklareli Spor sık sık Süper Lig'den oyuncu kiralasa da Fenerbahçe ile aralarında imzalanmış bir anlaşma bulunmuyor. Erden Timur'un Galatasaray'da aktif olarak görev yaptığı 2022 yılında satın aldığı Belçika ekibi Olympic Club Charleroi Farciennes'le devam ediyoruz. Bu kulübü şu anda Belçika Pro Lig'de bulunan Charleroi kulübüyle karıştırmayın. Erden Timur'un satın aldığı ve 2022 yılında Belçika 1. Amatör Ligi'nde bulunan kulüp günümüzde hala aynı seviyede bulunuyor. Amatör Lig demişken Belçika'da Amatör Ligler 3. seviyeden itibaren başlıyor. Yani Pro Lig ve Pro Lig'in bir alt kademesi var. Sonrası Amatör Lig. Erden Timur'un bu kulübü Galatasaray'ın pilot takımı olarak kullanacağı iddia edilmişti ama sonrasında Erden Timur yönetimden ayrıldı ve bu proje askıya alındı.
Hala Galatasaray'ın pilot takımlarını yapmakta olan Taç Spor'la devam ediyoruz. Pilot takım ve altyapı işlerine pek de fazla kafa yormuyorsanız dikkatinizi çekmemiştir. Ama Galatasaray'ın Taç Spor adında bir pilot takımı var. Kulübün tam ismi Galatasaray Taç Spor Kulübü ve renkleri ise sarı kırmızı. 1947 yılında kurulan kulüp 2015 yılında bünyeye kazandırıldı ve şu anki amacı Galatasaray'a futbolcu yetiştirmek. Zaten kulübün resmi internet sitesini ziyaret edecek olursanız Galatasaray'ın bir parçası olduklarını göreceksiniz. Son yıllarda oldukça istikrarlı bir grafik çizen Taç Spor İstanbul Süper Amatör Ligi'ne kadar yükseldi. Evet, büyük takımların pilot takımları şu anda ne yapıyormuş bunlara baktık. Umarım bugün sizlere sunmuş olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Diğer içeriklerimizi merak ediyorsanız ekrandaki eklentilerden diğer videolara gidebilirsiniz. Hoşça kalın.